Yeter!
Burada soğukta yatma, üşürsün.
Yeter artık, yeter! Elin romanlarıyla, çingenleriyle oturuyor, yeter! Her şeyimi çaldılar, yeter! Aşağıda dalga geçittiriyor bana, yeter!
Şimdi haberciler de var burada.
Rahat bırakın beni, yeter!
Karakola götüreyim falan dedim ama sonra.
Erkek miyim ben ya? Bırakın çingenleri. Çingenlerle oturtuyorlar beni.
Tamam, gel bakalım Ayşegül.
Romanlarla oturtuyorsunuz beni. Yine bana gelmeyen çingenler.
Üşümedin mi Ayşegül?
Ya üşüyorum.
Üşüyor musun?
Ya çekilin beni, ben erkek miyim ben? Ben erkek miyim? Ha? Çingeneyle romanla oturtuyorlar beni.
Ayşegül, polis seni kurtardı donmaktan.
Hadi polis beni çingeneden, romandan kurtarsın.
Bak seni donmaktan kurtardı ya.
Çingeneymiş, romanmış.
Bak hava eksi 1 derece.
Tamam, gel karakola.
Hayatları yalan. Mi kurtaracaksın çingeneden, romandan kurtaracak beni.
Lan Özkan.
Otopark bölümünde.
Kalk hemen.
Beraber git.
Tamam, takılmıyorsa tamam. Al malzemelerini de. Gel bakalım.
Niye çekiyorsun?
Tamam, yürü. Otur oraya.
Çingenler.
Donacaktın vallahi sabaha kadar.
Niye donmazdım? Bu zamana kadar donmadım. Yine donmazdım ya. Teşekkür ederim ben sizlere.
Oraya.
Hı.
Battaniye getirelim mi yanına?
Yok, istemiyorum, battaniye var. Benim battaniyem süper şey.
Ama donarsın sen orada.
Kahraman güçlüyüm. Şeyim. Spiderman miyim ben? Şeyim.
Kardeş, şey açılmıyor ya.
Hadi polis abileri çiz.
Kes onları, kes çingenleri. Kes hemen, şey yap çektiğini. Oynamaya hazır. Memleketin şikayet hali yok. Ki bana yarın sana arkadaşım
Ayşegül.
Efendim abla.
Gel al çay iç, biraz ısın, tamam mı?
Sağ ol abla, teşekkür ederim.
Tamam.
Açık.
Açık olsun diyor.
Açık olması lazım ki koyu çay zararlı.
Biz biliyoruz Ayşegül senin nasıl içtiğini, merak etme. Ona göre getirdim bak.
Açık hepinize zararlı koyu çay.
Doğru söylüyorsun.
Koyu çay neden? Kar tamamen kapalı. Hiç açılmamış.
Ayşegül üşüm.
Ayakkabılarım ıslak.
Ayak.
Dövme ya. Yani birini çizmek değil bu. Bu bir dövme.